Hatta Peygamberimiz Hazreti
Evet, Altın Kalem Ödüllerindeyiz. Yine genç bir yazarımız var. Çok güzel bir hanımefendi.
Evet. Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Hanife
Hanife Aydın.
Aydın hanımefendi.
Evet.
Şiirsel roman.
Evet. Şöyle. <laughs>
Öyle bir güzel bir kitabı var. Bu.
Hatta şu kapaktaki de benim. Ben dizayn ettim.
Aa.
Hani hiçbir yazarın şöyle bir organizasyonu yok. Kendi resimleri var ama böyle bir hikaye tarzı bir resim yoktu.
Evet. Hı hı.
Ben de bu şekilde bir çalışma yaptım. Orada ağlıyor ve gülüyorum diye.
Evet.
Geçmişe idam.
Geçmişe idam.
Evet.
Çok güzel. Bu Aşka İdam. Kitabı da bu arada tanıtmış olalım. Şöyle tekrar yeniden gösterelim.
Teşekkür ederim.
Umarım bu kitap ve bu kitabın size getirdiği bu Altın Kalem Ödülleri bundan sonraki süreçte size daha yeni yeni, güzel güzel, bol bol ödülleri getirir diye temenni ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum. Ben 2 yıl önce bir kaza geçirmiştim.
Hocam vekaleti aldı.
Evet, 3 yıl, evet.
Oo, geçmişler olsun.
Yaklaşık 1,5 yıl hiç hareket edememiştim. O süreçte evet, bu hikayenin büyük bir şeyi var aslında. Orada hiçbir zaman hayallerimden vazgeçmedim. O halde bile yazmak istedim ve 2 kitap çıkardım 1,5 sene içerisinde. Biri polisiye, biri bu. Eğitimde de makine mühendisliğini okuyorum. Sayısal anlamda <laughs> kendimi geliştirmeye çalışıyorum. Hocalarım bana kızıyor, hatta diyor ki ya niye sanat, senin alanına yönel, alanını yap diyorlar ama sanatı hiçbir zaman vazgeçmeyeceğim. Bilmiyorum, seviyorum. İçimdeki sesi susturamıyorum. Şu an fark ettiğiniz gibi sanırım.
<laughs> Çok yani şöyle söyleyeyim, her konuğumla özellikle bu şeyde ben bu hissiyatı alıyorum. Herkes böyle çok heyecanlı ama bu heyecan güzel. Umarım bu heyecanınız kaleminize ışık olur. Bu vermiş olduğumuz ödüller ışık olur diyorum ve hızlı bir şekilde hemen Altın Kalem Ödülleri hakkındaki duygu ve düşüncelerinizi alayım lütfen.
Yazarların hiçbir zaman sesi fazla duyulmuyordu. Çok iyi yazar olmamız gerekiyordu aslında. Reklamımızın çok iyi yapılması gerekiyordu.
Hı hı.
İyi yazar diye seçemiyorduk kimse.
Büyük bir alkış.
Böylelikle aslında bu yapılan organizasyon sayesinde duyulmayan yazarlarımızın, duyulmayan şairlerimizin sesi oldu. İnanıyorum ki herkes kitabını böylelikle tanıttı. Okuyucularımızın artmasını çok istiyorum. Kitap okumak inanın hem zihni geliştiriyor hem bakış açımızı değiştiriyor. Duygularımızı yönetiyor. Bu organizasyon büyük bir şey olduğunu düşünüyorum. Şu an kedi yanıma geldi. <laughs> Beni bırakmadı.
<laughs> Onlar da minik dostlarımız.
Evet.
Minik dostlarımız.
Böyle düşünüyorum.
Peki Hanife Hanım, ödülünüzün size ışık almasını tekrar temenni ediyorum. Bundan sonraki yayın hayatınızda çok daha güzel, çok daha böyle bol ödüllü
Çok teşekkür ediyoruz hocam.
Aha, umarım.
bir ömür diliyorum size.
Umarım, umarım. Bir daha karşılaşırız umarım.
Zevkle ben bu röportajları yaparken hakikaten çok büyük
<laughs>
Efendim sıradaki ödül az önce de bahsetmiştim.
keyifler alıyorum. Sizleri de görmekte çok mutlu oluyoruz.
Şengül Boybaş
Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz
Teşekkür ediyorum.
hanımefendiye en iyi roman karakteri
ve hayırlı olsun diyoruz size.
Çok çok teşekkür ediyorum.
dalında.
Rica
Çok
Şengül Hanım'ı tekrar
ederim.
sağ olun.
Sizler de sağ olun.
sahneye davet ediyorum. Alkışlar.